Kavunlusu, çikolatalısı, çileklisi ve kendine has lezzetiyle hakiki Maraş dondurması.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İştahlı iştahlı yiyorsun. Nasıl buldun tadını?
Çok güzel. Gerçekten gördükçe iştah kabartıyor.
Sadece dondurma değil elbette. Bir de üzerine tatlısı.
Enfes.
Tatlı ve dondurma, iki muhteşem lezzetin her çeşidi Ankara'da Atatürk Kültür Merkezi'ndeki festivalde bir araya getirildi.
En tatlı buluşma olarak zaten bir sloganla çıktık. Türkiye'de bir ilkti bu.
Çikolatalı pasta yedim. Bir de baklava yedim.
Nasıldı peki tatları?
Güzeldi.
Festivalde en çok ilgiyi Maraş dondurması gördü. Dondurmanın tadına bir bakan bir daha baktı.
Peki fuar nasıl? Neler yedin?
Çok iyi.
Kendine has keçi sütüyle, sahlebiyle iştahları kabartan hakiki Maraş dondurmasının döneri de standlardaki yerini aldı. Tabii bu Maraş dondurmasını almak içinse katılımcılar uzun kuyruk oluşturdu.
Şerbetiyle, 40 katıyla çıtır çıtır baklavanın her çeşidi vardı standlarda.